Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Almanca dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularını birlikte cevaplayacağız. Yazılının P D F'i her zaman olduğu gibi açıklama kısmında mevcuttur. Oradan takip ederseniz konuyu, soruları daha iyi kavrarsınız. Başarılar. Sorularımızı cevaplandırmaya başlayalım. Birinci sorumuz: Wohin fährst du in den Urlaub? Tatilde, izinde nereye gidiyorsun? Wohin nereye? Fahren gitmek, vasıtayla bir yerden bir yere gitmek. E, çekimlediğimizde de fährst diye çekimleniyor. Ich fahre, du fährst. Er, sie, es fährt, wir fahren, ihr fährt, sie fahren, sie fahren. Evet, wohin fährst du in den Urlaub? Ich fahre ans Meer. Ich fahre ans Meer, denize gidiyorum. An das Meer de diyebiliriz. An propozisyonu, an propozisyonu kullanıyoruz. Sondaki S'de das'ın an das, das artikelinin S'sini ekleyerek birleştirerek yapıyoruz. Yani ich fahre an das demeyip ans Meer diyoruz. Ich fahre ans Meer. Denize gidiyorum. İkinci soru. Womit fährst du zur Schule? Womit fährst du zur Schule? Okula ne ile gidiyorsun? Ich fahre mit dem Fahrrad zur Schule. Ben gidiyorum bisikletle okula oldu cümlemiz. Özne, fiil, diğer ögeler şeklinde. Basit bir cümlede kuralımız böyleydi. Özne, fiil, diğer ögeler. Fahrrad'ın artikeli das, das Fahrrad. Mit propozisyonu datif ismin e halini istediği için das'ın datifi dem. O yüzden mit datif istediği için buradaki artikelimiz dem oldu. Ich fahre mit dem Fahrrad zur Schule. Zu der de diyebiliriz burada Schule'de. Zur Schule ya da zu der Schule. Zu datif aldı yine. Die Schule datifi der, der'in R'si zur Schule. Arkadaşlar evet. Üçüncü sorumuz. Womit fährt ihr nach Hause? Eve ne ile gidiyorsunuz? Siz eve ne ile gidiyorsunuz? Wir fahren mit der, mit der U-Bahn nach Hause. Biz gidiyoruz tramvayla eve. Biz tramvayla eve gidiyoruz. Wir fahren mit der U-Bahn nach Hause.
Ne ile? Yine mit datif istediği için e, die Bahn, die U-Bahn, datifi de die'nin datifi der olduğu için mit der U-Bahn nach Hause. Nach yön bildiren bir prepozisyonumuzdu. Diğer sorumuz Wo bist du? Sen neredesin? Ich bin in der Schule. Ich bin in der Schule. Okuldayım. Die Schule'ydi artikeli. Nerede sorusu olduğu için e, nerede sorusunda datif alıyor diyoruz. Ve datif şekli prepozisyonumuz in datif istiyor burada. In der Schule. In die Schule değil. Schule'nin artikeli die fakat prepozisyondan etkilendiği için datif şeklinde yazacağız. Die'nin datifi der. Bunları bilmemiz gerekiyor. Cümlelerde e, bu şekilde kullanacağız. Ich bin in der Schule, ben okuldayım. Ich bin in dem Kino. Das Kino. Das'ın datifi dem. Ich bin in dem Kino. Neredesin? İsmin E halini istediği için. Evet. Kafanız karışmasın arkadaşlar. Burada wo sorusunda datif, wohin sorusunda akusatif e, alıyor e, prepozisyonlar. Şimdi burada wo olduğu için de datif şeklini aldı. Beşinci sorumuz Was tut dir weh? Neyin var? Neren ağrıyor? Mein Kopf tut weh. Başım ağrıyor. Mein Kopf tut weh. Mein Zahn, mein Zahn tut weh. Dişim ağrıyor. Tekil olduğunda tut weh ağrımak. Çünkü gözüm ağrıyor dediğimizde de gözüm meine Augen, gözlerim ağrıyor dediğimizde tun weh olarak kullanıyoruz. Meine Augen tun weh. Örnek olarak ikinciyi de verdik. Hani başım ağrıyor e, ya da gözüm ağ-, gözlerim ağrıyor derken nasıl kullanıldığını, hangi fiilin kullanıldığını söylemek için. Evet, altıncı sorumuz Was hast du? Neyin var? Yine e, hasta mısın şeklinde gibi. Was hast du? Ich habe Halsschmerz. Ich habe Halsschmerz. Boğazım ağrıyor. Boğaz ağrım var. Yedinci sorumuz. Wie ist das Wetter in Istanbul? İstanbul'da hava nasıldır? In Istanbul ist es warm und sonnig. İstanbul'da hava sıcak ve güneşlidir. Cümlemiz, e, soru cümlemizdeki Das Wetter in Istanbul ist Warm und sonnig de diyebiliriz. Yani bu şekilde iki şekilde söyleyebiliriz. Das Wetter in Istanbul ist warm und sonnig. İstanbul'da hava sıcak ve güneşlidir. Wie ist das Wetter in Ankara? Ankara'da hava nasıldır? Das Wetter in Ankara ist kalt und wolkig. Soğuk ve bulutludur. Ankara'da soğuk ve bulutludur hava. Wie viel Grad ist es in Ankara? Ankara'da kaç derecedir? Es ist minus ein Grad. Es ist minus ein Grad. Es sind zwei Grad. iki derece dediğimizde fiilimiz çoğul oluyor. Dikkat edelim. Sind. bir derece dediğimizde ist. Es ist minus ein Grad. Fiilimize dikkat ediyoruz. Çoğul olduğunuz iki derece, üç derece, dört derece dediğimizde es sind zwei Grad. Es ist minus ein Grad. Eksi bir derece dediğimizde de es ist, ist oluyor fiilimiz. Schreiben Sie die Jahreszeiten. Mevsimleri yazınız. Der Frühling, der Sommer, der Herbst, der Winter. Wie findest du den klassischen Anzug? Klasik elbiseyi nasıl buluyorsun? Ich finde den klassischen, klassischen Anzug schick. Klasik elbiseyi iyi buluyorum. Şık buluyorum, pardon, şık buluyorum. Ich finde den klassischen Anzug schick. Sorunun içinde cevap var çoğunlukla. Bir tane kelime şık kelimesini ekledik. Bakın, wie findest du sen diyor. Sen dediğinde ben diye cevap veriyor. Sonra hemen fiilimiz, sonra elbise, daha sonra e, istenen cevap şık. Nasıl buluyorsun dediğimizde. Evet. E, wie sieht die blaue Hose ikinci sorumuz. Wie sieht die blaue Hose aus? E, mavi pantolonunu nasıl buluyorsun? Die blaue Hose sieht altmodisch aus. Nasıl görünüyor? Nasıl buluyorsun değil, nasıl görünüyor? Ee, eski görünüyor yani altmodisch. Modası geçmiş görünüyor gibi. Üçüncü sorumuz Wem gehört die Katze? Kedi kime ait? Die Katze gehört mir. Bana ait. Gehört mir. Bana derken mir kullanıyoruz. Gehören datif alıyor ismin e hali.
Dördüncü sorumuz Wem gehört das T-Shirt? Das T-Shirt gehört dir. Sana ait. Yine aynı şekilde dir, sana derken gehören ait olmak, datif alıyor. İsmin datif şeklini yazdık. Du değil de dir yazıyoruz. Mi ya da ich değil de mir yazıyoruz. Sonlara dikkat edin datif olduğu için. beş. Wem steht der Anzug gut? Elbise kimde iyi duruyor, kime uyuyor, ona uyuyor diyeceğiz. Der Anzug, sorunun içinde yine cevap var gibi arkadaşlar, dikkat edin. Ee, soru kelimemizin cevabını vereceğiz. Kime diyor, ona diyeceğiz. Der Anzug steht ihm gut. Sadece ihm kelimesini ekledik. Der Anzug steht ihm gut. Ona iyi duruyor, iyi yakışıyor. altı. Wie viel kostet das blaue, blaue Hemd? E, mavi gömleğin fiyatı ne kadardır? Fiyat sorma şeklimiz var bu soruda da. Wie viel kostet? Kosten fiyatı olmak. Yine bakın aynı şekilde das blaue Hemd, e, mavi gömleğin fiyatı diyoruz. Kostet fünfundvierzig Euro. Das blaue Hemd kostet fünfundvierzig Euro. Yedinci sorumuz Was kostet der rote Pullover? Kırmızı e, kazağın fiyatı ne kadar? Der rote Pullover kostet fünfzig Euro. Euro o, o der. E, sekiz. E, wie ist deine Wohnung? Senin evin nasıl? Meine Wohnung ist groß. Benim evim büyük. Yine bakın wie ist deine Wohnung soru kelimesini çıkarıyoruz. Deine Wohnung dediğine göre senin diyor, benim diye cevap vereceğiz. Meine Wohnung, sonra fiilimiz ist, sıfat groß, büyük. Meine Wohnung ist groß. dokuz. Wie ist dein Arbeitszimmer? Wie ist, wie ist dein Arbeitszimmer? Senin çalışma odan nasıldır? Yine yukarıdaki gibi mein Arbeitszimmer ist breit. Benim çalışma odam geniş. Onuncu sorumuz Welche Jeans findest du schön? Hangi jini kotu pant hangi kotu e, güzel buluyorsun? Ich finde die blaue Jeans schön. Ich finde die blaue Jeans schön. Ee, burada da yine aynı şekilde du demiş. Du dediğine göre neyle cevap vereceğiz? Ich. Daha sonra fiilimiz e, rengi mavi kotu e, güzel buluyorum şeklinde gibi. Dikkat ederseniz sorunun, soruların cevabı e, yarısı soruların içinde var. Bunlara dikkat ederseniz, fiili ve özneyi bilirseniz soruları da, soruları daha güzel cevaplayabilirsiniz. Anlarsınız. E, bilinçli şekilde e, baktığınızda soruların içinde cevaplar var arkadaşlar. Başta zor gibi görünüyor ama başarılar diliyorum ben sizlere. Kolaylıklar.